Hain Eagle beş Beşiktaş'ı sattı. Bir günlüğüne Fenerbahçe taraftarı o. Pardon unutmuşum. Bu shorts video değil.
En büyük Fener! Şampiyon Fener! Alkış. Abi bugün bir gün boyunca Fenerliyim.
Sonunda Eagle beş Fenerli.
Abim aynı takımdayız. Aynı takım işte bu.
Tek başıma Fener'i batırıyordum. Bugün Eagle'la beraber batıracağım. <laughs> Tamam tamam iki sıfır bizde.
Ben beni biliyorsun, ben tuttuğum takıma şans getiririm.
Bu serinin amacı yirmi dört saat boyunca o takımın taraftarı gibi gün geçirmek ve o insanların hissettiğini hissetmeye çalışmak. İlk videoda ise Trabzonspor maçı için Kadıköy'e geldik. Fanatik bir Fenerbahçeli gibi davranacağım ama harbiden işin suyunu çıkaracağım.
Nevzat abi şimdi beni Fener'ime getirdi. Abi burada ne yapacağız?
Seni baştan sona Fenerbahçeli yapacağız.
Ne diyorsun ya?
Çubuklu, çubuklu giydireceğiz sana.
Çubuklu mu? Abi bayılırım çubukluya.
Evet, çubuklu formamızı.
Abi çok iyi duruyor, bir dakika.
Nasıl?
Çok iyi.
Siyah beyaz hayatın renklendi mi karşım? <laughs> Tut üstüne ver bana.
Çek abi.
Daha giymeden bile.
Bana.
Mohikan şov yaptıracağız sana, onun için atkı bulmamız lazım. Atkılar ön tarafta, gel.
Tamam abi.
Mağaza sorumlusu gibiyim oğlum.
Bu bunu <laughs> Fenerbahçe yazıyor işte böyle.
<laughs> Ne yazıyor? Bu tarafta ne yazıyor? Bu bir asalet ya.
Çubuklu bir asalet. Çubuklu bir asalet bu.
Tamam bunu ben...
Abi Trabzon'a koyuyor muyuz? <laughs> Arkadaşlar ben manyak Fenerbahçeliyimdir ha. Siz şey yapmayın yani.
Abi.
<laughs> Ne oldu?
Abi ben senin fanınım.
Oha gel. Oha fanım işte böyle.
Abi.
Fanımı buldum.
Abi.
<laughs> Hadi gel.
Allah koyacağım mı abi YouTube'a?
Ne? Koyacağım vallahi video koyacağım seni.
Abi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın vallahi ya.
Eagle kardeşimin ilk formasını alıyorum.
Şahika abla niye gelmedin?
Şahik oğlum bana niye soruyorsun? Nevzat abiye sorsana.
Abi Şahika abla niye gelmedin?
Nereden bileyim ben Şahik abla?
Bu maç Eagle'la.
Abi buraya koyacağım yalnız.
Koy koy.
<laughs> Nereden?
Her zaman her yerde en büyük Fener.
Vay be. on sene sonra ilk defa çubukluyu geçiriyorum üstüme, bekle.
on sene sonra?
on sene sonra ilk defa. Ben küçükken Fenerliydim ya.
Aa, özüne döndü.
Sen bu bil... Sen özüme döndüm şu an.
Özüne döndü kardeşim.
Çocukluğuma döndüm. Diyorum.
Atkını da bir tak, onun etiketini de çıkar. İade edeceğiz sanmasınlar. Çıkar şu etiketi.
Ömrüm boyunca benimle arkadaşlar, ne iadesi.
Çıkar onu da.
Aa, boynumu keseceğim.
Sök, tamam. Çok iyi oldun ya.
Vallahi mı? Bak doğru söyle.
Erkeğen billah, vallahi çok iyi oldun.
Lay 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 lay.
Hadi hadi maçı hadi.
Evet.
Sırada ne var?
Ne var abi?
Sana çok güzel bir sürprizim var.
Ne?
Gel gel gel.
Ne?
Bir sürpriz daha.
Oha. O ne ya? O ne abi?
Görürsün birazdan.
Ne yapıyor oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Gel gel gel.
Benim yanağımı niye okşuyorsun abi?
yüz yıllık Fenerli gibi takılıyor, triplere girdi. <laughs> Oğlum aşırı iyi ya.
Lay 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 lay.
Marş başlatıyor ikide bir, millet buna eşlik ediyor.
O Fenerbahçe.
Yapıyorsun şu türbüncülüğü ya.
Abi çekiyor muydun ya, hiç haberim bile yok.
Türbüncülüğü yapıyorsun oğlum.
En büyük Fener. Abi şampiyon olacağız bu sezon. Ben bu sezona çok inanıyorum.
Bir günlüğüne mi inanıyorsun, gerçekten hep mi inanıyorsun?
Ben hep inanıyorum.
Sen Fenerli oldun diye bu kadar yağmur yağıyor.
Fenerbahçe. Ben nereye gitsem uğursuz geliyorum abi. Ne yapayım valla.
Gireceğiz şimdi. Aa, boya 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 boya.
Boyacı abi. Abi boyasana beni.
Eagle'a sürprizim.
Allah.
Yüzleri boya abi, çizgi çizgi. Kardeşim yüzünü okşarken buydu. Aynen geçiyor hemen.
Dur dur dur, senin paran geçmez bu Kadıköy'de, senin paran geçmez, bekle.
Abi ne demek para geçmez? Vay benim Nevzat abi adam ya adam. Eyvallah abi. Görüşürüz boyacı abi, bay bay. Arkadaşlar bu adam bağırmamdan çok rahatsız abi, ne oluyor ki?
Eagle beş çok bağırıyor ve çok dikkat çekiyor. Bu yüzden hiç adım atamıyoruz burada. Galatasaraylı diye çocuğun biri diyor ben Galatasaraylıyım. Çocuğu burada linçlettirecek. Galatasaraylı diye bağırıyor. Oğlum sessiz olsana çocuk.
Abi Galatasaraylı olan bir insanın burada ne işi var abi, hayırdır ya? Arkadaşlar Nevzat abi tavuk dürümü aldı. Abi çok küçük değil mi o? Sence kaç santimdir?
Bence on üç on dört var.
on üç on dört var mı? Neye göre hesapladın abi?
O da bizde kalsın.
Harbi.
yirmi yok ama yirmi yok, o belli yani, yirmi yok.
Kadıköy'e ilk çıkışıma çok yaklaştım. Bu kadar ihtişamlı olabileceğini beklemiyordum. İlk beş dakika etkisinden çıkamadım. Biraz mala bağladım.
Ben gerçekten Fenerli mi olsam ya? Şaka bak, şaka, bu şakaydı, bu şaka.
Ol tabii oğlum, şuraya bak.
Abi çok iyi. Beni niye daha önce buraya getirmedin?
Çok iyi tabii.
Ay, arkadaşlar çok iyi lan. Oo, Osayi Samuel. Armayı da öpeyim mi abi?
Öp, öp armayı, öp armayı.
Öpeyim mi armayı? O kadar değil abi ya, o kadar.
Öp oğlum şu armayı. Hadi. İşte bu be.
Cimbomlu olsun. Ayağa kalkmayan cimbomlu olsun. Ayağa kalkmayan. Abi sen cimbomlu değilsin değil mi? Ay, o surat neydi cimbomlu?
Bak sövdür, sövdürme beni.
Abi ne zaman oturacağız?
Kalktık şimdi oturabiliriz.
Yemekleri test etme zamanı geldi. Döneri gerçekten beğendim. sekiz veriyorum. Sosisli hiç benlik değil. Eksi bir puan aldım. Çay harbi iyiydi ama biraz soğuktu. Ayran ise güzel. Sanırım Fenerbahçeler hamsiyi daha çok seviyor. Fakat o menüde yoktu.
En sevdiğim futbolcu.
Yaşa Fenerbahçe! La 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 la. La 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 la. Vur! Ay siktir be!
Böyle her pozisyona heyecanlanmayacaksın. Tadiç'e falan gelince çok heyecanlanma. Şut atmaz o, pas atacak.
Tamam abi, yazdım bunu.
Yaz bunu. Bu önemli Fenerbahçeliliklerden biri. Bizim bu Dzeko'yu otobüste görsem yer veririm.
Niye abi?
Görmüyor musun? Burnu kırık, yüzünde maske var, kolu kırık, sakat.
<laughs>
Uzun zaten, bir de ekstra yaşlı görünüyor. Burada yuhlayacaksın çünkü kaleciye baskı kurman gerekiyor.
Kaleciye baskı mı kuralım abi?
Görmüyor musun? üç saattir kullanmıyor.
Yuuu! Yuuu!
Tamam bitti. Kullanınca kesiyorsun hemen. Sesini yorma. Sarı, sarı göster.
Gıra gıra gıra!
Ya kaleci çıkarmış o çocuğu.
Bak out verdiği pozisyona bak.
Abi şuna bak ya.
Bak.
Şunu göster abi.
Kaleci Uğurcan'dan çıkıyor top. Out verdi buna.
Nasıl out verir buna ya?
Kaleci çıkarıyor, out veriyor.
Yuuu!
İnanılmaz.
Yuuu!
İnanamıyorum ya.
Eyvah!
İptal, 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 iptal.
Gol iptal. Vallahi iptal. İptal hakem. Abi bir an ödüm bokuma karıştı biliyor musun? Hadi be! Gol izle, gol izle, gol izle. Ne yapıyorsun lan? Lan Gofik! Kaç tane öyle golün var? Nevzat abi. Sahaya atlasana. Abi. Sahaya atlasana.
Bak polisler bakıyor.
İçin saldır Fenerbahçe. Bizim için saldır Fenerbahçe. Yiyeceğiz. Hissettim yiyeceğiz.
Burası gergin bir tribün. Daha geçen hafta Galatasaray'a yenildik. Yiyeceğiz değil mi? İnsanlar çok kötü bakıyor. Bizi alırlar aşağı.
<laughs> Haklısın.
Dikkat et yani. Yiyeceğiz falan yapma.
Yemeyeceğiz. Fener'ime kimse gol atamaz.
Ha aynen öyle. Adam dedi.
Hayırdır lan?
Hayra çağırdım dedi adam.
Ali Koç babamız. Gir oraya gir. Aa! Penaltı lan! Penaltı abi. Abi net penaltı değil mi o? Net net. Penaltı mı? Bak abi. Var mı abi? Ne diyorsun?
Tadiç takmış ayağını ya. Yok.
Ya penaltı abi, ne diyorsun sen? Arkadaşlar artık montu falan çıkardım. Ne lan bu mont? Ben taraftarız abi, biz çıkarsana şunu. Gel sen de forma da yok.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ya abi ne az kaldı? Gelmiyor bir türlü be.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Abi Fenerli olmak çok zor ya. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Eyvah, eyvah, eyvah. Has siktir, yedik. Abi yedik lan. Nevzat abi az önce bir kadının kafasına tükürdü yanlışlıkla. Şimdi çay ikram etti. Vallahi bu adamın gönlü çok acayip.
Tutsana eli.
Helal olsun abi. Abi verilir mi bu abi? Vur! Arkadaşlar ilk yarının sonunda yedik. Allah kahretsin. Şu anlık yine uğursuz geliyorum tuttuğum takıma. Taraftarlar da protesto falan ediyor. İnşallah bana girmez. İlk yarı bitti.
İkinci yarısı da var bunun ama yani pek de ümit yok gibi.
Arkadaşlar sürekli bizi birileri buluyor diye Nevzat abi bana zorla başımı örttürüyor. Burada demokrasi var abi. Ben başım açık gezmek istiyorum belki.
Oğlum içeriklerini üretemiyorsun şu an. Bölünüyor sürekli.
Ben şu an zorla başım kapattırıldı Nevzat abi tarafından.
Aa.
El sallayın kameraya, el sallayın.
El salla evet.
Garip anlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu videoya on beş bin like atın. Allah çarpsın bir günlüğüne Galatasaraylı olacağım. Oğlum ben niye bir ilk seriden Fenerli oldum lan? Abi kim bana öğretti bu aklı ya? Bu ne saçmalık, neyin ortasına düştüm lan ben? Abi ben istifa etmek istiyorum.
<laughs> Neyden?
Fenerlilikten abi.
Oğlum daha bir devre dayanamadım be. Ben kaç senedir dayanıyorum buna.
Abi bıraksana Fener'i. Niye?
Kanıma işlemiş. Nasıl bırakabilirim? Manyak mısın sen?
Gel benim hayranım geliyor. Gel oğlum. Gel. Gel benim hayranım. Nevzat abi de hayranlarıyla fotoğraf çekiliyor. Gel hayranımsın sen benim.
Abi sen çekse ben.
Çekil çekil.
Ablam şimdi Giresun'da.
Ne?
Giresun'a gidiyor.
Aferin sana, çok iyi. Abi neyi çekemedi bir türlü.
Abi story'den gördüm de fotoğraf çekilebilir.
Heh. Adamsın gel. Bu benim hayranlar.
İlla ki olmuştur.
Oldu bence. Çok iyi oldu abi.
Güzel.
Bence çok iyi çektin.
Abi fotoğraf çekilebilir miyim?
Gel.
Gel.
Abi.
Çok iyi oldu bak. Bir daha çekeyim istersen.
Ulan YouTuber gibi YouTuber be. Helal olsun.
Bak Fenerliysen en büyük kural umutlanmak.
Umutlanmak.
İkinci yarıya umutlanacaksın.
Tamam umutluyum abi.
O yüzden üzgün durmayacaksın.
Lan Talisca girdi. Girdi. Vay be.
Şimdi
İçeride. İçeride içeride. Abi içeride değil mi?
içeride olma ihtimali var. İtiraz ediyor Mourinho.
Yuuu. Yeah! Penaltı! Yes! Hadi. Penaltı lan vallahi penaltı kazandık. Hadi Tadic! Tadic! Çekil oradan Tadic! Yüce Rabbim.
Talisca vuracak, Talisca vuracak.
Vallahi Talisca hadi lan Uğur getirdim Uğur Talisca. Gol! Gol! Türk'ü Fenerbahçe'nin!
Fenerbahçe'mizin golü elli birinci dakika doksan dört numara. Anderson! Anderson! Anderson!
Abi! Kafam eskilere daldı lan.
Çok kalmasın gel.
Öyle deyince bir Talisca Allah'ım ya. Lan Fenerli olduğum ilk maç Talisca gol attı.
Dönecek, dönecek, dönecek.
Hadi hadi. Bizim, bizim, saldır Fenerbahçe. Bizim, bizim, saldır Fenerbahçe. Boğaz boğaz kalmadı. Ses falan kalmadı bende şu an. Geliyor geliyor fena bastık. Arkadaşlar şu çocuk fotoğraf çekilelim diyor. Ama nasıl çekileyim? Sen neredesin çocuk?
Bu da kart değilse hangisine kart verecek?
Abi hakkımızı yiyorlar ya. Hakkımızı yiyorlar. İrfan! İrfan! Hadi İrfan! Gol! Vallahi gol lan gol! Skriniar! Skriniar! Skriniar!
Teşekkürler on iki numara.
Sevdik seni! Her şeyden çok!
Fenerbahçe bize bu yoldan geri dönüş yok.
Fenerbahçe'mizin üçüncü golü altmış dördüncü dakika doksan dört numara Anderson! Anderson! Anderson!
Vur! Geliyor geliyor, bak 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 bak.
Fenerbahçe'mizin dördüncü golü yetmiş yedinci dakika doksan dört numara Anderson! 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 Teşekkürler on iki numara.
beş, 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 beş. Abi Talisca ne yapıyor?
Talisca Fenerbahçe'ye hoş geldi diyorum ben.
Hoş geldin Talisca. Ulan onu da ben getirdim.
Yeni geldi. beş haftadır atamadığı golü bir günde attı anasını satayım.
Oley! Oley! Uğurcan Çakır!
Söylesene hadi, çekiyorsun bizi tuzağa düşürüyorsun.
Nasıl çekeyim abi?
Söyle bir tane.
Söyleyemem. Adamsın ve Uğurcan değil gerçi o da değil senin. Döverler şimdi beni. İrfan! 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 Abi atar mı İrfan?
beş, beşinci golü atacak İrfan, seyredin.
Ulan Cenk de gol atarsa var ya. Lan vallahi Cenk sen de atarsan artık bir şey şüpheleneceğim ha. Koyduk mu? Abi koyduk mu? Yeah, kazandı. İlk Kadıköy deneyimi başarıyla sonuçlanmıştır.
Şampiyon Fenerbahçe!
La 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 la.
Beyler buraya da gelin. Buraya da gelin Fener. Abi maç bitti, o kadar destekledik. dört bir bitti. Dzeko dede. Dzeko. Rica ederim beyler. Her zaman gelirim. Abi atla lan. Atla sahaya atla.
Fred'e koşasım geldi.
Bak şurası şurası atla lan. Atla sana. Baksana şurası. Fred! Polis amca. Atlayabilir miyim? Arkadaşlar çok garip bir an yaşandı. Polis abi bizimle fotoğraf çekilmek istiyor. Gidelim.
Bizim her zaman başımızın üstünde.
Polisimizin yanındayız.
Çok teşekkürler. Kusura bakmayın yalnız.
Vlog vloga el salla.
Merhaba. Nasılsınız? Ee, seni, seni takip ediyorum. Her yerden, her yerden takip ediyorum.
Abi atlayayım mı lan sahaya?
Hayır kanka olmuyor.
Atlayayım, atlayayım abi şuraya. Abi ben gitmek istemiyorum ya.
Burada yatacak Eagle. Herkes gidecek, burada yatacak.
Ben ben burada yatacağım abi, siz gidin. İyi ki gelmişim buraya ya. Yani inanılmazdı.
Yine gelecek misin? Bu yirmi dört saati böyle kırk sekiz saate, otuz altı saate falan uzatabilir miyiz?
Ben ben her hafta, bundan sonra her hafta.
O zaman bunu yirmi dört saati en iyisi biz yirmi dört aya uzatalım.
Girer.
iki yıl boyunca Fenerliliği için söz ver buraya. Fenerli.
Yalnız bir uğur getirdim. Uğur getirdim.
Getirdin tabi, artık her maçta var Eagle.
Bundan sonra Fenerliyiz.
Her maça geleceksin abi.
Şampiyon Fener, en büyük Fener. Al. Kimse bize katılmıyor abi. Lan arkadaşlar şeye düşmüşüz, televizyona düşmüşüz, şuna bak.
Televizyondan da TikTok'a atmışlar.
Abi ne bu ya? Ya video dört bin sekiz yüz like almış. Abi ben durumu nasıl açıklayacağım, yorumlara baksana.
Vallahi Fenerli olarak her yere çıkmışsın.
Kesin lan hani ya. Of.